Diyelim ki bir Müslüman astronot çıktı. Alper Gezeravcı namaz kılmak istese mesela. Şu anda seferilik hükümlerine tabi mi?
Yani seferilik aynı şekilde dünyada olduğu gibi orada da var. Yani biz seferiliği ne yapıyoruz? Yani daimi ikametgahımızın dışına ve uzak, yani çok uzağa gittiğimizde ki haliyle uzaya yükseldiğimizde kendi yerimizden, yaşadığımız yerden ne yapmış oluyoruz? Uzaklaşıyoruz. Seferilik hükümleri daim. Peki orada ne kadar kalacağımız da önemli. Bulunduğumuz yerde efendim 15 gün ve üzeri kalacaksak nedir? Seferilik hükümlerde tabi. Ha burada belki şunu seyircilerimiz merak ediyor olabilir. Madem seferilik hükümleri devam ediyorsa namazlarımızı 4 rekatlı namazları 2 farz kılacağız. Peki oruç yükümlülüğümüzü ne yapabiliriz? Seferilikten dolayı belki erteleyebiliriz. Ama istersek de tabii ki ilgili ayet ne diyor?
Yani
Ve entasumu hayrul lekum diyor, değil mi?
tutmanız daha hayırlı olur.
Daha hayırlıdır diyor. Evet.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz. Bu vesileyle Türkiye Uzay Ajansı'na ve Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonunu gerçekleştiren Alper Gezeravcı'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ salim gelmek nasip olsun inşallah.